Obezite nedir? Dünyada ve ülkemizde obezite ne durumdadır? Obezite, vücutta fiziksel, ruhsal ve sosyal sağlığı olumsuz etkileyecek düzeyde aşırı yağ birikmesi durumudur. Obezite ve sebep olduğu hastalıklar ülkemizde ve dünyada önemli bir sağlık sorunu oluşturmakta ve bu sorun gittikçe artmaktadır. Dünya Sağlık Örgütü verilerine göre obezite prevalansı dünyada üç kat artmıştır ve iki bin otuz beş yılına kadar da iki kat daha artacağı düşünülmektedir. Dünya genelinde obezite oranları giderek artmaktadır. Özellikle çocuk ve ergenlerde obezite oranları endişe verici derecede artmıştır. Türkiye İstatistik Kurumu verilerine göre iki bin on dokuz yılında yetişkinlerde obezite oranı yüzde otuz bir buçuk olarak tespit edilmiştir. Bu oran erkeklerde yüzde yirmi beş, kadınlarda ise yüzde otuz yedi civarındadır. Günümüzde dünyada yaklaşık sekiz yüz on milyon, Türkiye'de ise yaklaşık yirmi milyon kişi obezite ile yaşamakta ve mücadele etmektedir. Dünya Obezite Atlası iki bin yirmi dört raporuna göre maalesef Türkiye'de her üç kişiden biri fazla kilolu, her üç kişiden biri ise obez grubundadır. iki bin otuz beş yılında ise ülkemizde eğer gerekli tedbirler alınmaz ise obezite ile mücadele eden yetişkin sayısının yaklaşık altmış milyona yaklaşacağı düşünülmektedir. Herkese sağlıklı günler dilerim.